Ha sağlık, ha sağlık ha. Oğlum odun yok evde. Hadi odun hazırla. Evet, Nüfe'ye desteği çalıştırıyor bakalım. Çalışacak mı? Dur, ip takıldı. İp mi takıldı? <laughs> Eyvah eyvah. Hey.
Ya ya ya.
Nüfe'ye ip takıldı la. Kesmiyor.
Gayrı kavağı bıraktım, çördük yıkıyorum.
Evet, Fatih Davulcu burada kavak işini bıraktım diye çördük yıkmaya başlamış.
Kavak çok ağır geliyor.
Çördük burada işte, burada mı sabahtan beri?
Çok ağır geliyor kavak. Yakup da söğüt yıkıyor orada bak.
Ha, yakıp da soğur çıkıyor ya. Kamazgil burada bugün.
Zekeriya Şanlı'yla Ümit Ata görmesin.
Görelim abi, görelim.
Bıktım canımdan gayrı. Geçen interneti bir açtım.
Ha.
Ümit Ata la gitmiş. Televizyonda konuşan bir hoca var.
Ha.
Ondan sonra onu koymuş, altında da ben. Yok neymiş?
Ha.
Maşallah maşallah diye.
Ha.
Ya şok oldum görünce ya.
Abi artık sen her şeye benzetiyorlar.
<laughs> Ümit Ata tehdit ediyor beni.
Ne konuda?
Şey yemeğe götüreceğim Kastamonu'ya.
Kardeşim sen etliye gidiyorsun. Tek başına gidiyorsun. E ne olacak?
Şey,
E bize de ısmarla.
yemeğe davet edeceğim, söz verdim ona.
Ben de, ben de götüreyim. Ben de geleyim de şahitlik edeyim ben de.
Sen de mi? Ağır gelirsin sakın.
Yok abi gelme gelme. Ben de geleyim değil mi? Yemek yeme. Ha.
Ümit diyor ki dokuz gün yemeyelim belki. Açtıralım da diyor, ondan sonra gidelim.
İyi güzel ola. Aslında biraz rejim yapmalı. Aç gitmeli. <laughs>
Geçen gün zaten Yakup'u çekse biraz daha.
Yakup almıyor kardeşim. Tel, tel, tel.
Yakup zaten geçen beni verem etti.
Niye?
La Kastamonu'ya gidiyoruz. Lan ağasının yavaş git diyorum.
Ha.
Hard. Polisin kucağına da gittik.
Ha.
Neyse. Adam dedi ki çıkart bakayım. Arabanın muayenesi yok. Sepra'nın.
Eyvah.
Yakacağım lan ben bu arabayı dedim.
Teprayı.
Polis diyor ki niye sinirleniyorsun bu kadar diye.
Ha. <laughs>
Dedim sinirlenmeyecek gibi değil ki dedim yani.
Ha.
<laughs> Niye dedi? Yakup da demez mi? Bu dedi kavağa vurdu dedi abi dedi. Arabayı ben yaptım dedi.
Teprayı
Allah dedim o kavaktan ne geldiyse başıma o kavaktan geldi dedim gayrı.
polise de mi söyledin kabağa vurduğunu?
Dedim çatlıya gülüyorsun diye.
<laughs> Eyvah eyvah.
Ne zaman vurdun diye bayağı oldu dedim.
Uzun, söyleyelim ya. Ha.
Benden sonra bir daha vurmuşlar. Akşam gelirken baktım.
Kim olmuş? Oraya mı vurdu?
Tabii canım ha.
Yok ya.
Türbe orası, oraya bir mendil falan bir dilek ağacı gibi bir şeyle bağlayalım belki.
Emmoğlu motora geçiyorum ya. Hemen aklıma sen geliyor, yavaşlıyorum orada.
O kavağı ben satın alacağım zaten keserken.
Ha. E? <laughs> Öyle öyle.
Parasını vereceğim o kavağı.
Ne zaten burada?
Çünkü o kavağın fiyatı var ya üç dört milyar. Tam üç dört milyara geldi bana.
Ya. Dört milyar geçti sana.
Geçti canım.
Geçti, dört milyar geçti.
Mahvoldum ya.
Ee, neyse bir daha da dikkatli ol artık. Ha.
Hadi kapat gayrı.
Ha bak Lüpe da makine tamir yapıyor. <laughs> Çalışmadı. Çalışmıyor Lüpe ya. Eyvah eyvah. Hadi kolay gelsin.